Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir duyuruyla geldim. Daha sonra sizi videoyla baş başa bırakacağım. Bir de küçük bir şey <laughs> söyleyeceğim ondan önce. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Biz birkaç kişiyle birleşip bir TYT Türkçe kampı yapmak istedik. Bildiğiniz üzere bu TYT sınavında Türkçe gerçekten çok önemli bir yere sahip. Ve Türkçenizi geliştirmek amaçlı bir kamp düzenliyoruz. Kamp 2 hafta sonra başlayacak ve sırf TYT Türkçe netlerimiz artsın diye yapılacak bir kamp olacak. Ben eminim hepiniz şu an tabii ki de düzenli bir şekilde Türkçe ve paragraf çözüyorsunuzdur. Türkçeden kastım dil bilgisi. Seçtiğimiz kitaplarsa Paraf Türkçe ve Paragrafın Ritmi Soru Bankası. Videolarımı önceden izliyorsanız Paragrafın Ritmi Soru Bankası'nı ben bitirmiştim. Bu yüzden ben kampa bu iki kitapla katılacağım. Belki kitapların içeriğini merak edersiniz diye birazcık kitaplardan bahsetmek istiyorum. TYT Türkçe Soru Bankası'nın içerisinde MEB'in tüm kazanım testleri, tekrar testleri mevcut. Ve aynı zamanda ünite sonlarında ünite ölçme testleri de var. Yani mesela siz fiilimsi konusunu fiilimsi başlığı altında görüyorsunuz ve ona göre hani orada sen o cümlede fiilimsiyi arıyorsun. Fakat ünite ölçme testleri olsun ve kazanım testleri olsun karışık olarak sorduğu için içerisinden tüm her şeyi bulmanız gereken sorular oluyor. Gerçekten bu yönde Paraf Yayınları çok iyi. Zaten Paraf Yayınları'nın da birçok videomda görmüşsünüzdür. İşte edebiyatı olsun, matematiği olsun, bazı başka kitaplar olsun kullanıyorum. Gelelim paragrafın ritmine. Onu şu an gösteremem sizlere çünkü paragraf ritmi çöp oldu. Artık yok bende. Ama benim de kullanacağım kitap Paraf'ın paragrafı. Bu da aynı şekilde ÖSYM tarzıyla hazırlanmış sorular içeriyor. Zaten kamp başladığında da ders çalışma günlüklerinde sıklıkla göreceksiniz bu iki kitabı. Kampımız 2 hafta sonra başlayacak. Eğer siz de bu kampa katılmak istiyorsanız aşağıya kitapsayfam.com'un linkini bırakacağım. Oradan bu kitapları temin edebilirsiniz. Hatta bize özel bir kod var. Adres kısmının altındaki notlar bölümüne Tuba Buse yazarsanız da kitaplara göre sizlere hediyeler gelecek. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında bundan bir kez daha bahsediyorum. Bu yüzden sizi şu an sıkmayayım. Eğer bu kitapları temin edemiyorsanız da elinizde olan kitaplarla bu kampa tabii ki de katılabilirsiniz. Ama eğer birlikte hani sistemli bir şekilde gidelim dersen bence kesinlikle kitabı almalısın. Umarım bu kampa katılırsınız. Şimdi sizi videomda baş başa bırakıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Bugün hani birkaç günlük mü çekerim yoksa bir günlük mü çekerim tam olarak bilmiyorum. Ama özdebir denemesinde olduk. Onun hakkında da birazcık yorum yapıp konuşmak istiyorum. Özdebir denemem nasıl geçti? Tabii ki sonuçlarını daha bilmiyorum ve kontrol de etmedik. Ama yani Burada gerçekten yani garip bir sınavdı. Matematik bence zordu. <laughs> Yine yaptım. Geometri kısmı çok iyiydi. Fakat işte matematik kısmında birazcık zorlandım. Fazla problem vardı. İşte feni de bence zordu. Ben fende kaç tane işaretlemişim? Sayın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane işaretlemişim. Gerçi bir eşit ağırlıkçıya göre çok normal ama zorlandım. Sosyali de zor geldi. Yani açıkçası bence zor bir denemeydi. Zaten sınav açıklandıktan sonra sıralamamı da sizlerle paylaşırım. Bir çekingem yok. Evet arkadaşlar, şimdi ise nasıl devam edeceğinden bahsedeyim. Bunların çözümlerine bakacağız. Yani arkadaşlarımızla da tartışacağız. İşte matematik olsun, işte fen olsun, yapamadığımız kısımları konuşacağız.
Belki merak edersiniz bu kız işte özdebirleri yaptırdıktan sonra ne yapacak diye. Tabii ki videoda göstereceğim ama ben şöyle kitabı göstereyim. Tarih ritminden tarih çözeceğim. Bu kitabı da cidden beğeniyorum. Bunun sebebi ise her konunun başında bu şekilde özetleri var. Ve bu gerçekten çok işime yarıyor. Kısa kısa notlar çıkarıp duvarıma asıyorum. Ve onları da hep okuyorum. Bu da benim işime geliyor tabii ki de. Bu kitapları nereden aldığımı soruyorsunuz. Yani genel olarak internetten alışveriş yaptığında hangi siteyi kullanıyorsun diyorsunuz. Kitapsayfam.com'u kullanıyorum. Böyle çoğu videomda bahsetmiyorum. Sadece açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Ama birazcık bahsedeyim çünkü baktım ki baya böyle en son bir 5-6 video öncesinde falan bahsetmişim. Bana da canlı yayınlarımda falan sorduğunuz için tekrardan bahsetmek istedim. Kitapsayfam.com'dan yaptığınız alışverişlerde adres kısmının altındaki notlar bölümüne şu an ekrana bir yere bırakırım. Eğer Tuba Buse yazarsanız sizlere hediyenizin yanında yaptığınız alışveriş miktarına göre hediyeler yollanacaktır.
Evet, moderatörümüz ve asla videolarımın vazgeçilmezi Sıla. Burada arkadaşlar. Benim burada masam falan çok dağınık. Neyse.
Merhaba.
<laughs> Biz Sıla için biraz tarih çalışacağız.
Ne yapıyorum? Tarihi bitirdim ve bitireli bayağı bir süre oldu. Hatta bakın hava karardı. Şimdi bu acilin polinom, çarpanlar ayırma, ikinci dereceden denklem, karmaşık sayılar ve parabol. İşte bu fasikülünden çarpanlar ayırma kısmını çözüyorum. <laughs> Karşımda Sıla var, bana sırıtıyor. Yine biz klasik çalışma arkadaşımla birlikte böyle bir fasikül aldık. Beraber gidiyoruz. Bu çok iyi oluyor. Yapamadığımız soruları işte gruba falan soruyoruz. Kendimiz yapıyoruz falan. Yani bayağı iyi oluyor bu. Neyse. Bugün nasıl şop yapılmaz adlı Neyse, bunlar reklamlardan sonra.
Hepinize yepyeni bir günden merhaba. Şu an akşam, hani perdem falan kapalı anlamışsınızdır. Ve işte neler yaptığımı biraz bahsedeyim. Bugün çok kamerayı açamadım, hatta hiç açamadım. Bunun sebebi ise bugün Özdemir'in AYT'sini yaptım. Kendisi şu an burada. Açıklansın sıralamamı, her şeyimi söyleyeceğim. Nasıldı? Bence Özdebir AYT TYT'ye göre daha kolaydı ama fazla uğraştırıcıydı. Yani AYT matematiği aşırı derecede uğraştırıcıydı. Benim bayağı bir vaktimi aldı. Normal bence edebiyatı falan gayet hoştu. Edebiyat sosyal bir kısmı. Hoştu, güzeldi ama matematikte bayağı uğraştırıcıydı. Yani bayağı böyle beyin yakıcı sorular vardı. Size nasıl geçti? Aşağı yorum atarsanız sevinirim. Hatta sıralamalar açıklandığında aşağıya sıralamanızı da bırakın. Böyle gidip aşağıda birlikte konuşuruz sıralamamızı. Şimdi geçelim bugün neler yaptığıma. Bugün klasik hiç sekmeyen 30 paragraf 30 problemimi yaptım. 40 paragrafta ama hafta sonu 30'a düşürdüm çünkü çok deneme yaptım diye. Beynim artık almıyor bir şeyleri. Coğrafya çalıştım ve coğrafyadan soru çözdüm. Şimdi ise coğrafya notlarımı çıkartacağım. Arkadaşlarımla birlikte notlar hazırlamıştık. Onların not alacağım. Daha sonrasında da uyuyacağım. Bugün böyleydi. Hızlı çekim falan hiçbir şey yapamadım. Bu yüzden birazcık verimsiz görmüş olabilirsiniz ama deneme günleri çünkü verimli geçiyor. AYT de bayağı hani güzel bir deneme sınavıydı bence. 40 matematik yani hoş matematikti. Bayağı iyiydi. O yüzden bir vakit kaybettiğimi düşünmüyorum. Şimdi coğrafya notlarımı tutup uyuyacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an arkadaşlarımla birlikteyim. Ders arası biz mezun tayfa olarak bir ara verelim dedik. Bu yüzden dışarı çıktık.
Sanki evde çalışıyoruz da.
Çalışıyor bu arada.
Ben çalışıyorum ama.
Kendi adıma.
Ne yapıyorsunuz? Ben daha yeni oturdum masaya. Akşam şu an zaten farkındasınızdır akşam olduğunun. Ve diziler çalışıyorum. Acilden ve bilgisayar maldan eş zamanlı şekilde götürüyorum dizileri. Şu an şuraya baktım, kameraya bakmış oluyorum. Ama sonra kendimi görmüyorum ve çok garip hissediyorum. Nereye bakmam gerekiyor? Sizce şu an böyle mi bakayım yoksa böyle mi bakayım? Evet, diziler gerçekten çok lanet bir konu. Eğer lanettir diyorsan ve videoyu şu an buraya kadar izlediysen aşağıya diziler lanettir yazar mısın? Çok merak ediyorum. Ama geçen yılki hocam cidden çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Nur hocama buradan sevgilerimi, öpücüklerimi iletiyorum. Umarım videolarımı izliyordur ki bence izliyor videolarımı. Onun notlarını hala kullanıyorum diziler konusunda. Ve hala eski AYT matematik defterimi kullanıyorum. Gerçekten güzel not almışım. Size hatta o notları da birazdan gösteririm. Cidden çok kaliteli notlarım var.
Aslında dün videonun editini yapacaktım. Hatta canlı yayınımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Fakat editi yetiştirdim ama fark ettim ki videonun sonunu çekmemişim. O yüzden şimdi videonun sonunu çekeceğim. Ayrıca da TYT Matematik Paraf Kütüphanesi'nden soru çözüyordum. Gerçekten beğendim sorularını. Tam böyle ÖSYM tip. Buraya çözerken de bir kesit hemen bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun tam olarak sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.